Özrü kabahatinden büyük bir sorumsuzluk örneği gerçekten. Görüntüleri az sonra izleyeceksiniz. Aynı başlık altında keşke olmasa dediğimiz başka bir sorumsuzluk örnekleri de var ne yazık ki. Şimdi izleyeceğiniz haberde olduğu gibi. Aksaray'da koronavirüs teşhisi konulan bir hasta virüsü yayma ihtimalini aldırmadan dışarı çıktı ama bununla kalmadı. Üzerine bir de alkol alıp direksiyon başına geçti. Polis o sorumsuz hastayı yakaladı.
Devam. Tamam. Maskeni kaldır, ikisini de kaldır.
Evde karantinada olması gerekiyordu. Direksiyon başında yakalandı. Polisten kaçan koronavirüs hastası adamın alkollü olduğu belirlendi. Aksaray'da polis ekipleri trafik denetimindeydi. Şüphelendikleri bir araca dur ihtarı yapıldı. Ancak sürücü durmak yerine gaza bastı. Kovalamaca sonrası gözaltına alınan şüpheli sağlık kontrolü için hastaneye götürüldü. beş gün önce koronavirüs testinin pozitif çıktığı, karantinada olması gerektiği ortaya çıktı. Üstelik yüz bir promil alkollüydü.
Devam. Tamam. Maskeni kaldır, ikisini de kaldır.
Hem ehliyetine el koyuldu hem de karantinayı deldiği için işlem yapıldı. Polis memurları ise birbirlerini böyle dezenfekte etti.
Dön dön arkanda.
Benzer bir durumda Zonguldak'ta yaşandı. Koronavirüs hastası adam evde olması gerekirken önce markete gitti. Sonrasında da şans oyunları bayinde görüntülendi. Ona da üç bin yüz seksen lira para cezası kesildi.